Çok sıra var. Kart kabul etmiyor.
Ne elindeki para? Burayı çek, burayı. Adam milyar sayıyordu, yarım milyar.
Rezilliği çek.
Kredi çektik geldik, kredi.
Kaç?
yüz kırk, on dört.
yüz kırk ise yirmi dokuz. on dört, on beş.
Şeyi söylüyor musun abi? Hani kombinalar şurada kombinasyon.
Yıl iki bin yirmi beş düştüğümüz durumlara bakın işte, görün.
E, post cihazı yok mu?
Post cihazı yok.
Post cihazı kargoda. Geliyor
Şu an hangi çağdayız ya? Hangi çağdayız arkadaş ya?
Post cihazı.
Post cihazımız yok ya.
Kredi çekip geldik
Ne kadar iş bilmez varsa burada para saymayı bilen yok. Post cihazı yok. Yani.
Aha para, aha sağ. Say paraları.
Adam kredi çekti geldi bak.
Ne kredisi? Şu parayı sen verdin bana. Beş bin lira orada varsa var. Çek bu rezilliği, çek.
Sevdamızın uğruna düştüğümüz durumlara bak.
Yok arkadaşlar, bir iş olsun. He, yirmi beş, elli iki,
seksen, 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 doksan, doksan iki, yüz, bura on, iki, dört, altı, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli.
elli, iki, iki yüz fazla orada.
iki yüz burada.
Ama ben içine girdi. Ya verdim ya ben sana, ayrı ayrı verdim.
Bir dakikada saydın parayı.
Vallahi ben esnaf olduğum halde bir on beş dakika sürüyor saymam. İçeride kırk dakika sürüyor. <laughs> Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Rezillik bu ya. Hayat, bu benim param. Bura otuz bin lira. Ben hiç karıştırmadım.
Şunu say, şurayı say.
Aydın karıştırmadım hayatım.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Elinizdeki paralar ne?
Abi kombine almaya geldik. E, tomar tomar para veriyoruz. Düştüğümüz durumda bu. Valla halimiz beter abi. Ne zamandır bekliyorsun? Valla bir, bir buçuk saat oldu herhalde. Ya post cihazı çalışmıyor. Bu kadar ya, böyle bir rezillik olamaz yani. Koskoca Samsunspor bu. Önceden hazır etmemişler. Şimdi hazır ediyorlar anca. Daha, yeni, daha şimdi nasıl geliyor bu? Bu hangi mantık?
Sıkıntı sistemlerin geç çalışması ve saat on birde geldik. on bir açılmadı, saat bire doğru geldik. Şu anda iki üç saatten beri bekliyoruz. Sistem ağır çalışıyor diyorlar. Bir taraftan da saat dörtte açılacak ama şu anda e, işlem herhalde başladı, devam ediyor. Ama şu güneşin altında saatlerce bekliyoruz biz ya. Yazık değil mi bizlere? Kredi kartından maalesef işlem yapmıyorlar, nakit para istiyorlar.
Güneşin altındaki bu çektiğimiz rezilliği görüyorsunuz. E, yapılan işlem e, nakit olarak ödemeler isteniyor. Hiçbir şey önceden bir şey söylenmedi. E, maalesef e, insanların hali ortada. Valla bir saat oldu mu? Bir saat oldu işte, sonuna kadar bekleyeceğiz, alana kadar. Hayır, yapılmıyor. Nakitmiş işlem, bugünlük işlem. Bundan sonra da e, bir iki gün daha sürer herhalde zannedersek. Artık bilemiyoruz, bakacağız, bekleyeceğiz. Kombine için geldik. Burada bulunanlar zaten bugün kombine için buradalar.
Bekleyeceğiz artık. Yani işlem yapıyor ama çok ağır gidiyor. İçeride ne para sayma makinesi var ne bir şey var. E, elle sayıyorlar e, maalesef. O da bizim için sıkıntı. Söyleyeceklerim bunlar.